Değerli izleyicilerimiz, İç Mekan Diyalogları programının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün benimle birlikte programın moderatörlüğünü akademisyen arkadaşım, meslektaşım Nil Paşaoğluları Şahin'le birlikte yürüteceğiz. Ayrıca programda iki değerli konuğumuz bizlerle birlikte olacak. Doğu Akdeniz Üniversitesi İç Mimarlık Bölümü mezunu Sayın Merve Özahi ve Murat Özahi bugün bizlerin konuğu. Ayrıca bugün bulunduğumuz mekan e, Girne'de deniz kenarında çok fonksiyonlu, eğlence, dinlence, e, deniz aktivitelerini içinde barındıran bir mekan. Öncelikle bu mekandaki en büyük olay e, iç mekanın kavramlarının genelde bir iç mekan tasarımıyla başlayan bir kapalı kutu gibi mekanın kendisinin içerisinde yapılan tasarımdan apayrı bir şey dış mekanla birlikte olan bütünlüğü ve bağlayıcılığıyla ilgili konuşacağız. Özellikle yakın çevre tasarımı iç mimarlıkta çok önemlidir ve bu konular üzerinde bugün e, sevgili meslektaşlarımla birlikte konuşmak istiyoruz. Öncelikle ben Merve ve Mustafa'ya kendilerini tanıtması için söz hakkı vermek isterim. Sevgili Merve, bize kısaca kendini anlatabilir misin?
Ben Merve Özahi, iki bin on yedi yılında Doğu Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesi İç Mimarlık Bölümünden mezun oldum. Mezun olduktan sonra e, yüksek lisans eğitimime de yine Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde devam ettim. Bu süreçte tez danışmanım Kamil Hocam'dı. Birlikte yürüttük, e, yürüttük bu süreci. E, eğitim, yani lisans eğitimim ve yüksek lisans eğitimim boyunca e, mesleki çalışmalara ufak ufak başlamıştım aslında. E, iki bin on dokuz yılında tam olarak mesleğe atılıp artık tek başıma e, çalışmaya başladım diyebilirim. Belli bir süre tek başıma devam ettim. Mustafa çeşitli iş alanlarında çalıştı. Ee, akabinde birlikte bu yola girmiş bulunduk. O kısımlarından da Mustafa bahseder şimdi bize.
Evet Mustafa, biraz da seni dinleyelim.
Ben Mustafa Mirza Özahi. Ee, Kamil Hocam'ın da dediği gibi Doğu Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesi İç Mimarlık Bölümünden iki bin on yedi yılında mezun oldum. Ee, sonra e, adada kalıp adada çeşitli e, özel sektörde bulunarak gerek malzemeyle ilgili gerek şantiyelerle ilgili e, iş alanlarında çalıştım, tecrübe edindim. Tabii bu, bu tecrübeler edinirken e, Merve yüksek lisansını devam ederken dışarıdan ufak bazı işler alıyordu. E, Geceleri o işlerde bulunurken geceleri de bu tarafta aslında biz e, şu anki aşamamızı pişiriyorduk.
İkinci mesai.
Aslında şu anki aşamamız dediğiniz Özahi Design'ı kurdunuz.
Evet, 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 evet.
Yani ikiniz apayrı çalışırken bir araya gelip bir çift olarak Özahi Design oluşmuş oldu.
Aynen öyle hocam. Beraber Özahi'nin orada temellerini attık. İşte ben diğer işlerden fırsat buldukça destek veriyordum. Merve yüksek lisanstan fırsat buldukça destek veriyordu. Ee, bir süredir de işte Özahi Design'da artık sadece burada full focus ilerliyoruz.
Programın klasiği haline gelmiş bizim bir sorumuz var ve o soruyla size bugün programı açmak istiyorum, başlatmak istiyorum. İç mimarlık nedir? Siz iç mimarlığı nasıl tanımlarsınız? Veya iç mimar kimdir? Biz kimiz? Siz kimsiniz? Bu soruları nasıl tanımlarsınız siz? Merve, senden başlasak bunu. İç mimarlık nedir?
İç mimarlık bir aşk işidir öncelikle. Yani biraz tasarım, biraz felsefe, estetik kaygılar, bunun yanında teknik çözümler, bunların hepsini bir bütün halinde düşünebiliriz. Aslında beynin sağ tarafıyla sol tarafının aynı anda çalışması gibi bir şey. Yani hem mantıksal hem de sanatsal diyebilirim.
Yani iç mimarlık e, bu soruyu şimdi izleyiciler bilmez. İlk tasarım dersimizde biz ikimizden almıştık. İki değerli hocamdan almıştık. Orada da bu ilk soruydu galiba.
İlk soru.
İlk sorulardan biri iç mimarlıktadır.
Soruydu, evet.
Yani hem kolay bir o kadar da zor bir soru. İç mimarlık nedir? İç mimarlık artık kendini kabul ettirmiş bir meslektir. İç mimarlık mekansal problemleri, sorunları bilimsel, sanatsal bir şekilde, teknik bir şekilde doğru yolda, doğru maliyetle, feasible bir şekilde çözümlenme, çözümleyebilme şeyidir, mesleğidir. Yani bunu yapabildiğimiz meslektir iç mimarlık. Ee, başka da bununla ilgili diyeceğim bir şey yok herhalde.
Tamam, o zaman ben başka bir noktasından yakalayayım sohbeti, sürdüreyim öyleyse. Ee, çok kat, e, kapsamlı bir işten bahsettik. E, birçok farklı katmandan bahsettik. E, ben kendim de tanımlarken iç mimarlığı çok kapsamlı ve çok katmanlı bir meslek olarak tanımlarım ki e, bence doğru noktalardan e, biri budur zannedersem. E, bir diğer taraftan da iç mimar e, dekoratör değil, iç mimarlık dekorasyon e, değil e, diye de bıkmadan usanmadan e, söylüyorum. Bu noktada e, benim size e, sormak istediğim soru, ben bu sefer tam ters noktadan başlıyorum. Sevgili Mustafa'ya soruyorum. İç mimar e, kimdir, neden dekoratör değildir? İç mimarlığın dekorasyondan farkı nedir?
Yani hocam iç mimarlık e, Yeni yeni artık kabul görmüş bir meslek. Yani bu hem e, müşteriler hem danışanlar nezdinde veya partner mesleğimiz mimarlar nezdinde bile aslında yeni kabul görmüş bir meslek. E, artık bunun gerekli olduğunu işte gerek mimarlar, gerek danışanlar, gerek resmi kurumlar e, artık bunun farkındalar. E, bu e, mimarlarla da çeşitli şekilde karıştırılıyor. İç mi dış mı soruları hala oluyor.
Maalesef oluyor.
E, dekora, yani siz dekorasyon yapıyorsunuz, e, dekoratörsünüz gibi e, sorular veya söylemler de oluyor. Yani onu nasıl ayırabiliriz? Yani iç mimar bir kere aldığı eğitimle e, dekoratörden şöyle ayrılıyor. Yani şimdi dekoratör aslında mevcut bir mekanı, mevcut verilen yeri e, yüzeysel anlamda süsleme, dekor etme, giydirme, bunun zemin kaplamasıyla, işte tavan, duvar kaplamasıyla giydirme gibi e, yüzeysel bir e, işlemken iç mimari aldığı eğitimle hani bunu biraz daha bilimsel, sanatsal şekilde e, aldığı eğitimden dolayı, o donanımdan dolayı da daha radikal kararlarla bunu sahada, şantiyede ya da o mekanda bunlara karar verebilen kişi, yani tesisat olsun, planların değişmesiyle olsun, plan çözümüyle olsun, dekoratör burada bu radikal kararlara çok e, müdahale edemez. Ama iç mimar bu radikal kararları da sağlayarak yeni bir tasarım oluşturabilir. Dekoratör mevcutu aslında bir nevi giydirendir ya da
Makyaj yapar, değil mi?
Evet.
evet ya da iç mimarın yaptığını uygulayan kişi diyebiliriz dekoratöre, yani uygulama kısmında olan diyebiliriz.
Finish kısmında devreye giren bir dalı diyebiliriz aslında.
Bence de.
İç içe geçmiş bir şeydir. Yani biz de, e, yani biz iç mimarlar e, projenin en başından en sonuna kadar sürece dahil oluyoruz. Yani bütünsel olarak düşünmek önemli burada. Bir koridorda bir tabloyu koyacaksak o tablonun üzerinde bir aydınlatma varsa mesela o tablo bir dekorasyon işidir. Ama onun aydınlatmasının elektrik hattını en başından tasarlayarak yani bir bütün halinde düşünüyoruz. Bence bu şekilde ayrıştırabiliriz.
Yani aslında iç mimarlık ulvi bir meslektir ve bunun çok katmanlı birçok girdisi vardır. Strüktür bilgisi var, malzeme bilgisi var, bunun yanında renk, ışık bilgisi var. Çok katmanlı bir noktadır ve bu ulvi meslek. Ama dekoratör ise bunun yanında dediğimiz gibi bir farklı bir noktasında ele alan bir meslek grubu. Aslında bunun yanında ben konuyu buraya bağlamak isterim. Sizlerin tasarladığı böyle bir dış mekandayız bugün ve bu dış mekanda çekimleri yapıyoruz. Ellerinize sağlık. E, bu mekanda da bizi ağırladığınız için, burada bu çekimi yapmamıza fırsat verdiğiniz için şimdiden size teşekkür etmek istiyorum. E, bu mekanla ilgili biraz konuşmak isterim sizinle birlikte. İlk başta başladığınızda bir fikir ürettiniz mutlaka bu mekanla ilgili. Bir konsept, bir ana fikir, bir yaklaşım, bir olgu, bir şey vardı içerisinde ve karşımıza böyle kocaman bir kompleks çıktı. Bir sürü fonksiyonun bir arada olduğu, işte kimi noktada yeme içme mekanları, eğlence mekanları, beach aktiviteleri vesaire, barlar, dış mekanlar, yürüyüş yolları, su sesleri, denizle olan ilişki, aslında çok fonksiyonlu bir nokta var burada.
E, nasıl başladınız bu projeye? Bize bununla ilgili hikayesini anlatma şansınız var mı? E, bunu sizden dinlemek isterim, mekanın hikayesi.
Ee, yani nasıl başladık? Ya aslında komik de bir şey var, buranın başlangıcı var. Ee, yani bu mekanı biz daha önce başka bir yerde tasarladık. Orada bu işletme açıldı. Ee, gene Girne'nin başka bir lokasyonundaydı ama denizle ilişkisi olmayan daha küçük bir noktada. Ee, artık orada işletme orası yetmeyince yeni bir yer arıyorlardı. Ee, işletme üç tane ortağın sahibi olduğu bir işletme. Ee, içlerinde sevdiğimiz ve aslında bu projelerin ilk girişiminde bulunan ve projenin inşaatında da bulunan ortaklardan bir tanesidir. Ee, Mehmet abi, Mehmet Yücel. Ee, bir sabah beni aradı yatakta. Uyuyoruz. Telefon çaldı, beni aradı. Ee, bana mimar diye hitap eder.
Mimar gel.
<laughs> Mimar dedi acil gelmen lazım. Ne oldu?
Hemen.
Ne oldu? Böyle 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 bir mekan bulduk. Okey, atladık, geldik. Ee, geldiğimizde bu mekan daha önceleri ilk aşamalarından sizler bilirsiniz bir ev olarak kullanılmış, daha sonra başka mekanlar olarak kullanılmış. Biz geldiğimizde uzun süreli burası çok kapalı kalmış, ufak bir yangın atlatmış, elektrik tesisatlarına kadar zarar görmüş, çok iyi bir durumda bulmadık.
Ufak da bir yangın çıkmıştı.
Buraya geldiğimizde yanlış hatırlamıyorsam böyle Mayıs'ın ilk haftasıydı. Ee, yaz konseptli bir mekan yapmak istiyorlardı. Bunun içinde hem beach hem restoran alanı, çeşitli fonksiyonlar istiyorlardı ve bunun sezona yetişmesini istiyorlardı. Ve biz Mayıs'ın ilk haftasındaydık.
Sezon dediğimiz olay
Sezon dediğimiz zaman aslında Mayıs Haziran başlayan
Mayıs.
<laughs> sezon başlamıştı neredeyse.
bir başlamıştı yani. Ee, nasıl olur nasıl olmaz hepsi tartışıldı, konuşuldu vesaire. Ee, ondan sonra yanlış hatırlamıyorsam biz hemen proje startını verdik.
O gün verdik diyebilirim yerindeki kararlarla.
O gün yerinde hatta biz şunu şöyle mi yaparız, bunu böyle mi yaparız dedik mekan keşfinde.
Yani bir mekanı keşfetmeye geldiniz, bir mekan keşfi ve burada ilk kararlar verilmeye
Evet. İlk
Evet.
başlandı.
kararlar verilmeye başlandı.
Ustalar başlasın en azından.
Evet, hikaye
Biz
<laughs>
güzel.
biz eve dönerken ustalar içeri giriyordu, öyle söyleyeyim.
Tabii.
Ondan sonra döndük, proje kısmı başladı. Ee, yanlış hatırlamıyorsam taslak proje kısmı iki gün iki gecede bitti.
İki günde proje kısmı bitti.
Ondan sonraki detaylarda da ben şantiye tarafına geldim. Merve daha çok içeride yürüttü. Yani burasıyla aslında bilgisayardaki taraf tamamen eş güdümlü ilerledi.
Eş düzümlü gitti.
Ben buradan canlı yayında Merve işte hayır onu yıktık, <laughs> artık buna geçiyoruz <laughs> gibi gibi artık konuşmalar vardı.
Zorlu bir süreç.
Çok zordu. on sekiz günde bitirdik. Bu on sekiz gün e, burada yetmişin üstünde kişi vardı ekip sayısı. E, sabah sekiz, gece iki.
Mesai, burada sağda solda uyuyan ustalar, sıcaktan bunalıp denize atlayan ustalar. Ee, yani burada çok hikaye vardı. Güzel bir süreç.
Aslında on sekiz gün dediğiniz, ben on sekiz gün olduğuna da inanmıyorum bunun çok. Siz daha önceden baş, buna benzer başka projeler yaptınız. Büyük bir geçmişiniz vardı. Aslında yaklaşık on yıl on sekiz gündü bence bu.
Evet, aslında öyle bak.
Yani sizin deneyiminiz vardı. O deneyimle birlikte on sekiz günde bunu çözebildiniz ve bir taraftan da bahsettiğiniz olay e, tasarım aşamasıyla uygulama aşaması bir bütün olarak birlikte paralel olarak devam etti. E, bu da ilginç bir yaklaşımdı ve teknolojiyi kullandığınızdan bahsettiniz. Biriniz buradayken diğeriniz ofiste canlı görüntülerle şurası şöyle olsun, şu böyle olsun gibi iş. Ana konseptiniz neydi bu mekanla ilgili? İlk ana fikirleriniz neydi? Nasıl oluşturdunuz burayı?
Ee, burada yani iki farklı mekanı bütün halinde düşünmek zorundaydık. Hem yukarıda bir gece mekanı var, gece işletmesi, hem aşağıda bir gündüz işletmesi olacak. Ve alan gerçekten çok büyük bir alan.
Büyük bir alan, evet.
Yukarıdaki de büyük bir alanda çalışmak da her zaman için zordur. Sirkülasyonları birbirinden ayırmak. Ee, ve yani genel konsepte, yani burada bohem bir konsept hakim aslında.
Hı hı.
O konsepte ek olarak biz e, daha dinamik hale getirmek için biraz, yani plan çözümü bittikten sonra tasarım kısmına geçtiğimizde e,
Sonra e, tasarım aşamasına geçtik. Detaylar, renkler, malzemeler.
Ya tasarım aşamasına geçtiğimizde aslında şöyle oldu. Şimdi biz birçok mekana girdiğimizde artık mekan tasarlarken hani şöyle oluyor. İnsanlar artık çoğu mekanın ismine de beraber karar veriyoruz. Bazı isimleri bizim bulduğumuz oluyor. Ee, bazı müşteriler işte o isme de bir logo, bir karakter oluşturmamızı istiyor. Ee, mesela burada e, ismi beraber bulduk müşteriyle. E, bunun yazı fontunu biz belirledik. Onlar onayladı. Ee, yani menüsüne kadar, menü tasarımına kadar artık biz işin içine artık dahil oluyoruz. Yani mekanı yaşıyoruz aslında. Ee, birçok müşteri de artık bunu talep ediyor, bunu istiyor.
Evet.
Ee, yani her şeyin aslında böyle olduğunda aynı dil çıktığı için onlar da daha çok mutlu oluyor. Ee, yani bu bağlamda biz de mutlu oluyoruz.
evet.
Evet, bu çok kapsamlı süreçte tabii ki farklı farklı deneyimleriniz oldu.
Ee, tabii.
E, en keyifli anlar nelerdi süreçte?
Yani en keyifli anlar hocam nelerdi? Aslında bu biraz şeydi. Çok kısıtlı bir zaman ve çok yorucu bir dönemdi. Sıcak vardı. Mayıs sonu artık Haziran'a girmiştik. Ee, yani bu artık şeye dönüyor hocam. Askerde ve okul anılarında e, o zaman gülmediğin şeyler olur ama ileride güldüğün şeyler olur.
Evet.
Aslında bütün hatıralarımız, anılarımız öyle. Yani hani o zaman çok gülmüyorduk, eğlenmiyorduk belki ama o daha sonra anlam kazanıyor.
Daha sonra anlam kazanıyor onlar ve
O zaman ne yapıyorduk? Burada işte sıcaktan bunalıp birbirini sulayan, hortumla sulayan ustalar, bahane bulup denize atlayanlar, Bir gölge bulup uyu, uyuyakalanlar mesela bir ara bir furya başladı. E, kim bir yerde birimizi uyuyor yakalarsa çekip Instagram'a atıyordu.
Arabada, koltukta, nerede bir şey olursa Instagram'da paylaşılıyordu.
Çekip Instagram'a atıyordu. Öyle furyalar başlamış. Ya böyle ufak eğlenceler çıkarıyorduk. Çünkü yoksa geçmezdi yani o sıcakta, o yoğunlukta, o stresle. Ee, yani kendimize eğlence çıkarmayı bildik. Ee, senin orada söylemek istediğin bir şey var.
En keyiflisi o ekip olarak gerçekten, çünkü hem çok sıcaktı hem bayrama denk gelmişti. Herkesin alınmış biletleri, planları vardı.
Evet.
O ekibi burada tutmak çok zordu ve herkes böyle işbirliği içinde, mutlulukla, o eğlenceli burada olması. Yani en güzel aklımda kalanlar bunlardı. Zordu ama geriye dönüp bakınca eğlenceli anılardı şu an.
Bir de bu ekibi motive ederek burada tutmanız gerekiyor.
Tabii tabii.
Bayram, arife, e, sıcak bunu almışlar, stres, iş yetişmiyor, e, malzemeler, yani şöyle anılar var mesela. E, önce üst tarafı açtık, restoran tarafı açıldı. Üst taraf tamamen bitirildi. Bir gün öncesinde tuvalet bomba düşmüş gibi.
Tuvalet yoktu.
Tesisatçı geldi yanıma, ya dedi Mustafa Bey yarın yetişeceğiz mi, emin misiniz? Dedim yetişmesi isteniyor yani bir şekilde yetişecek. Ve nitekim ertesi gün her şey bitmişti. İçeri saat sekizde ilk müşteriler girdi. Müşteriler girdiğinde tuvalet kapıları yok.
Çok ilginç.
Olabiliyor.
Tu- tuvalet kapıları yoktu.
Olabiliyor. Bir saat sonra arka kapıdan gizli gizli.
Ve hiç unutmuyorum, ee, birkaç tane kadın müşterimiz geldi tuvalete girdi.
Geldi.
Bize şimdi o tarafta full oda az. Çünkü orada eksiğimiz var. Herkes girip çıkıyor, biz de girip çıkıyoruz. Ee, müşterilerden bir tanesi bir kadın geldi şey dedi ya dedi hani korkarak soruyorum ama dedi. Kapı olmaması bir konsept değil değil mi dedi. Yani hani <laughs> böyle mi olacak dedi. Yok dedim.
İlk girişte ipler var ve sonrasında tekrar bir kapı olmayınca
<laughs> Yok dedim hani korkmayın yetişmedi. Geliyor takılacak.
hemen aşağıya yönlendirdik falan.
Aşağı tuvaletlerimiz bitmişti. Oraya yönlendirdik. Oranın kapıları içeride eğlence başladığında içeri girip takılmaya başladı falan. Yani çok anısı var buranın öyle.
Ee, ben size Merve'nin bu arada çok yakın takipçisiyim de diğer yandan sosyal medya hesaplarında biraz önce bahsetmiş olduğunuz e, Instagram'daki paylaşımlarınızın birçoğunu ben de gördüm ve hatta yüzümde çok gülümsemeler oluştu. Bir diğer taraftan da gurur duydum. İki öğrencim böyle bir mekan tasarlıyorlar ve bu mekanla ilgili anılarını bizlerle de sosyal medya üzerinden paylaşıyorlar. Ee, biraz önce sizler de bahsettiğiniz uygulama aşamasında birçok zorluklar yaşamışsınızdır içerisinde. Ee, Bunlardan işte bazıları dediğiniz ki bayram süreciydi, o dönemi içinde tatil süreciydi. Bununla birlikte malzemelerdeki Bulamadığınız malzemeler ve onlarla birlikte detay çözümleri veya buradaki ustalarla birlikte olan zorlayıcı anılarınız vesaireleriniz oldu. Ben bunun yanında başka bir şeyle de bağlamak isterim, bunu sormak isterim. Bu sizin ilk tasarladığınız mekan değil. Belki en büyük ölçekte tasarladığınız mekan olabilir, bilmiyorum onu. E, bu çok çok küçük ölçekte mekanlarda tasarladınız. Bu uygulama aşamasında küçük mekanları tasarlamak ve uygulamak mı daha çok zordu sizin için, yoksa bu kadar büyük bir mekanı tasarlayıp uygulatmak daha mı zordu? Çünkü on sekiz günde bu mekanı yaptık ve tasarladık ve uyguladık diyorsunuz. Bu aslında birazcık ütopik bir şeydir. Yani çok ütopik bir şey. Siz on sekiz gün diyorum, ben on sekiz çarpı yirmi dört saat artı yirmi yıl gibi bir şeydir bana göre bu. Ee, hangisi sizin için daha zordu uygulama aşamasında? Küçük mekanları tasarlayıp uygulatmak mı, büyük mekanları? Veya sizin en çok zevk aldığınız tasarımda veya uygulamalarda buradaki hangi noktalarda çok zevk aldınız?
Yani şöyle hocam, şimdi burası on sekiz günde bitti ama on sekiz günde bitmesinin nedeni hani sadece biz, e, sadece ekip, sadece mal sahibi değil. Yani bunların birleşmesiyle, e, mal sahibinin sağladığı imkanlarla, onun, e, koyduğu hedefle, belirttiği deadline'le, yani hepsiyle alakalı bir şey. E, hani konuşmanın başında bahsettiğim, e, mal sahibiyle biz daha önce başka işler de yaptık Mehmet Yücel'le. O karakter icabı çok kısa deadline'lar koyan, e, bununla ilgili iyi ekipler kuran, bunlar da iyi yöneten bir kişi. E, kendisi de burada bu arada sabah sekiz, gece iki buradaydı. Yani hep beraber biz buradaydık. Taşeronlar, ustalar, mal sahibi biz.
Zaten bahsettiğinizde yetmiş kişilik ekipten bahsettiniz.
Evet.
Tabii.
Zaten o da normal bir ekip sayısı değil.
Evet.
Evet.
Çok büyük bir sayıdan bahsettiniz.
Çok.
Yani on sekiz günde normalde bir şantiyenin içinde beş on kişi çalışırken siz onu yedi veya on katına çıkardınız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ondan dolayı süreci kısalttınız bence. Yani öyle bir de nokta olabilir bunun için.
Kesinlikle. Yani bunun çok çok küçük, yani şu oturduğumuz alan kadar yerler de yaptık. Bunun altı ay sekiz ay sürdüğü de oldu. Yani burada tamamen aslında e, bizle değil müşteriyle, müşterinin koyduğu hedefle, e, bunun mali kısmıyla, yani birçok aslında burada parametre var. Bu parametreleri malzeme tedariğiyle, yani bu arada biz burada on sekiz günde mesela Türkiye'den tedarik ettiğimiz ürünler de oldu.
Malzeme tedarik süreciyle.
Yani yurt dışından gelen ürünler de oldu. Mesela girişte üç metrelik bir filimiz var. E, bu fil Bursa'dan geldi. E, çok kısa sürede orada ellerinde hazır stokta şansları bulduk ama istediğimiz renge boyatıp bunu hızlıca getirdik diğer heykellerle. Mesela o gelirken çok büyük bir tırla geldi. üç metrelik bir fil olduğu için.
Evet.
Gelirken sokaktaki bütün telefon tellerini alarak geldi.
Böyle bir hikayeniz de var.
<laughs> Mesela böyle hikayeler de var. Yani, e, yani sorunuza dönecek olursam tamamen aslında bu parametrelerin birleşimi hocam. Maliyet, iç mimar, ekip, mal sahibi, mal sahibinin koyduğu deadline. Yani bunların hepsinin birleşmesiyle o süreler aslında oluşuyor. Hani küçük mekanda da büyük mekanda da aslında detay anlamında da kendine ait, konseptine göre o uğraştırıcı detaylar çıkıyor.
Kendine göre.
Mekanın bize verdiği şartlardan çıkıyor. Yani mekan mekan değişiyor aslında hocam bu sorunun cevabı.
Yani bazen büyüklükle de alakası yoktur. Ekip sayısıyla, tecrübeyle ve kullanılan detayla, malzemeyle onlarla birlikte bu iş çözülüyor.
Alakası yok. Kesinlikle.
Aslında biraz önce bahsettiğiniz bir olay daha vardı. Türkiye'den de şu noktadan işte böyle bir heykel buraya getirttik. Sizin bağlantınız vardı.
Kesinlikle.
Normalde o bağlantılar olmasa, işbirlikleri olmasa belki de bunu daha uzun sürede yapabilecektiniz.
Kesinlikle tabii ki. O bağlantılar çok önemli. Yani biz genelde yerel çalışmaya çalışıyoruz, stoklu çalışmaya çalışıyoruz. Çünkü e, ne yazık ki bütün e, müşterilerimiz, bütün danışanlarımız hep acil iş istediği için buna antrenmanlıyız. Ve genelde böyle şeyler yapıyoruz. Yani Türkiye'de, Bursa'da kıymetli bir tedarikçimiz vardı. İlişkimiz iyiydi. Sağ olsun o da ek çalıştırıp, gece çalıştırıp ustalarını, emekçilerini. O da o şekilde yetiştirdi. Yani orada kesinlikle bizim meslekte bir kere network çok önemli. Müşteriyle kurduğunuz network, tedarikçilerle kurduğunuz, üreticilerle kurduğunuz. Yani bunların hepsi sizde toplanıyor ve bunu bir nevi siz yönetiyorsunuz bütçeyle beraber. Yani o kısmı ayrı bir dünya zaten. O bütçe yönetimi, müşterinin sağladığı bütçeyi yönetmek. Bunların hepsi birleştiğinde hocam ürün çıkıyor, kıymet çıkıyor ortaya.
İşbirliklerine e, girmişken ben birazcık daha irdeleyeyim istiyorum bu konuyu.
Tabii.
E, işbirlikleri çok çok önemli.
Tabii.
Tasarım alanında işbirlikleri olabiliyor, e, uygulama alanında işbirlikleri olabiliyor. E, bu proje e, özelinde veya e, diğer projeleriniz özelinden de bahsedebilirsiniz.
Hı hı.
Direkt belki Merve'ye sorarak e, başlayabilirim. E, tasarım açısından mobilya tasarımı, aydınlatma tasarımı, logo tasarımını bahsettiniz.
Evet.
Burada kendiniz tasarladınız ama e, başka projelerde ne tür işbirlikleri var e, iç mimarlık alanında?
Yani iç mimarlık zaten başlı başına ekip işi. Biz gerçekten bir şeyleri hayal ediyoruz, tasarlıyoruz. Evet, ama belli bir noktada gerçekten malzemeye ulaşım, tasarlanan şeyin üretilebilmesi çok çok önemli oluyor. Bazı noktalarda gerçekten, e, şey yapabiliyoruz. Hani bulabileceğimiz ürünlere yönelip ve tasarım onun etrafında da şekillenebiliyor. Bu noktada kendimizi geliştirmeye çabalıyoruz. İşte sürekli Türkiye'ye, yurt dışına, bazı seyahatlere gidip hep işbirlikleri kurmaya çalışıyoruz biz. Hani firmalarla iletişimimizi güçlü tutup onların elindeki malzemelere, ürünlere ne kadar hakim olursak, ne kadar bilirsek biz de tasarımı o kadar kuvvetli geliştirebiliyoruz aslında. Bu yönde kendimizi geliştirmeye sürekli çaba gösteriyoruz. Hem burada yerel tedarikçiler veya tasarımcılar ve Türkiye'de hep işbirliği halindeyiz. Olabildiğince birlikte çalışmaya özen gösteriyoruz.
İç mimar mutlaka fuarları da takip etmeli değil mi?
Tabii, tabii.
Tabii ki yani biz elimizden geldiği kadar yurt dışı fuarlarına katılıyoruz, takip ediyoruz.
Türkiye'deki yurt dışı.
Gidemezsek e, uzaktan takip etmeye çalışıyoruz ama genelde gitmeye çalışıyoruz. Tedarikçilerle iletişim kurmaya çalışıyoruz. Son trendleri onlardan takip ediyoruz. E, yani dünyayı takip etmek lazım hocam. Çünkü e, Dünyayı takip ettiğinizde, o son trendleri takip ettiğinizde her şey çıkıyor. Bir de artık internetin ucunda olduğu için her şey, artık müşteriler de her şeyin çok farkında.
Evet.
Yani onlar zaten size o son trend taleplerle geliyor. Yani artık herkes o kadar bilgiye kolay ulaşabiliyor ki istediğinde. E, o yüzden siz müşteriden de bir adım önde olmanız gerektiği için, e, yani danışanlardan bir adım önde olmanız gerektiği için mutlaka kendinizi güncel tutmanız gerekiyor.
Evet, aslında program çok güzel. Sizinle sohbet çok çok güzel. E, sürenin de nasıl geçtiğini biz fark etmedik ve güzel konulardan, e, mekanın güzelliğinden, bunlardan çok güzel bahsettik. E, İkinize de çok teşekkür ederim. Nil Hoca'ya da çok teşekkür ederim. Beni kırmayarak üçünüzün burada ağırlanmaktan çok mutlu oldum.
Biz sizlere çok
E, mekanınızda bizi ağırladığınız için çok mutlu oldum. Programı kapatmadan önce söylemek istediğiniz herhangi bir şeyler var mıdır?
Ee, yani çok teşekkür ederiz. Hani bugün bizi dinlediniz. Ee, sizlerle olmak ayrı bir güzeldi. Ee, hem DAÜ'ye de çok teşekkür ederiz burada bu imkanları bize sunduğu için. Ee, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bizim için gurur verici sizlerle bu sohbeti gerçekleştirmek. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, İç Mekan Diyalogları programının bugünkü bölümünün de sonuna geldik. Haftaya yeni bölüm, yeni konuklar ve yeni mekanda tekrardan görüşmek üzere. Esen kalın.